Neyin? Ha. 100 geldi, 110 geldi. 100 geldi, 110 geldi. Sahibine bakayım, takım mı?
Benimkiler eşler.
Şu dişi, şu erkek.
Bunlar erkek, öbürü dişi.
Tamam. Beyler boncuklu olan dişiymiş, kınalı olan erkeğiymiş. Ferit kızması diyor.
120 geldi lan Süleyman abi.
120 geldi. 125 geldi.
10 versek buraya 120'ye.
130 oldu. 130 lira oldu beyler. Var mı? Kuşlar güzel, paçalar kırık hayvanların. 150'si direkt geldi. Hayvanlar aynalı, paçalar kırık dediğim gibi. 150 geldi. 150. Oğlum o içeri ne oluyor lan? Kürşat vallahi girdiğin yeri kazan gibi kaynatıyorsun bak ha. Otur yere. 150 lira geldi beyler. Var mı 150 üstü? Var mı 150 üstü? Var mı beyler 150 üstü? Var mı? 150 liraya. Sattım. Al. Fahrettin yaz, 150 yaz. Musa'ya da bir 150 bakın orada. Alın. Musa'ya.
Al böyle orada. Musa gel.
Anam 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 anam. Şurada bir şey varmış gibi de. Beyler böyle iki tane oyun kuşu. Fiyat var mı?
Anladın ha Musa? Bak bak.
Anam.
Boncuklar hoşuna gitti.
Beyler oyun kuşlarına fiyat var mı? 40 lira geldi. 40 lira geldi. Var mı beyler? Var mı?
10 liranı 20 lira veriyor.
Beyler 40 lira geldi. Var mı fiyat? Var mı? Var mı? 40 liraya. Bebe nerede lan? He.
Kuşun sahibi.
Kaç lira olur? He. Kaç lira olur? 50 lira tane diyor. Var mı?
Musa zaten onun fiyatı.
Bu da onun.
Bunun arkadaşlar
Mehmet bunlar dişi erkek mi?
He bir şey. He?
Beyler, dişi erkek. Bunlara fiyat var mı? Neyin elleyim oğlum? Aha elle dedi. Aha bunu da elleyim senin için. Mehmet bunlar da Macarlık mı jumboluk mu var?
Bu maçın
Beyler erkek Macar kırığı, dişi jumbo çalışması der. Kepezlere fiyat var mı? Kepezlere fiyat var mı beyler? 77 lirası geldi. Erkeğin öne var ama dişinin paçalar temiz. 77 lira geldi. Var mı beyler fiyat? Var mı? Var mı beyler? Var mı fiyat? 77 lira geldi. Var mı? Var mı bu fiyat? 77 üstü var mı beyler? Efendim. He. Vallahi evde bebekler var, onlar inmezler. Ancak o binanın önüne gidersen ip sallar aşağıya.
80 mi dedi? 80 mi dedi? He?
Tamam. Dördüncü zile bas. Dördüncü zile bas. Ha ben de hemen arayayım bunu.
Kaç lira dedi lan?
Beyler 77 lira geldi. 80 lira geldi.
3 destek 80 oldu.
80 geldi. 85 geldi. 90 geldi. 90 lira geldi. 100 lira geldi. 100 lira geldi. Var mı? Var mı beyler 100 lira üstü? Var mı beyler? Var mı 100 lira üstü? Var mı? Var mı? 100 liraya sattım. Al. Kutu verin alın şunları. Çekti. Beyler şu iki kuş olanlar kimler bir versin bana. Nerede? Lan nerede oğlum cücü? Şu mu? Şu. Erkek nasıl?
He Musa. Ben de veriyorum. <laughs> Sen bak.
Beyler dişinin kanadı tutultuyor. Balık ipi sallasan aşağıya. Geldi mi? İyi tamam hadi öpüyorum bay bay.
Beyler erkek oyununu der ama içeride yapmadı. Bu takıma fiyat var mı? Dişinin yumurtlamasında sıkıntı yok der. Var mı böyle bir takıma fiyat?
Gidiyor mu?
Ver. Hangisine?
Erkeğe mi?
Erkeğin 50 lirası geldi. Erkeğin 50 lirası geldi. Var mı? Var mı fiyat? Erkeğin 50 lirası geldi. Var mı? Var mı? Tamam, dişi de hediye edeyim yanında. Niye lan? Olsun oğlum, hediye etti gitti de. Al şu erkeğe ver. Al erkeğe ver. Yok, veren yok.
İsim ne abi?
İsim neydi senin?
Buraya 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 buraya. Bu yanda bu yanda.
Alaca Yusuf ya.
Ağla ağla.
Ne bileyim. Beyler böyle bakıcı var, bakıcı. Takım fiyat var mı? Hiç salmayayım, yakalamaya uğraşmaya. Bakıcılara fiyat var mı?
Dişi de
He he, dişi erkekti. Şu dişi, şu erkek ha. Beyler bunlara fiyat var mı? Var mı? Aha salayım bak. Hadi. Oynar beyler. Ben bunu tamam dedi. Prenses değil, prenses ne olur?
Tavanı delecek, tavan.
Tamam abi. Beyler bu dördüne fiyat var mı? Dördüne fiyat var mı? Var mı dördüne fiyat?
50.
50 lira geldi. 50 lira geldi. Beyler bunlar oyunluymuş. Öyleler sahibi.
Süleyman şuraya ismini yazar.
Yazarım. Al sen yaz şuraya yaz. Beyler fiyat var mı bunlara? 55 geldi. 60 geldi. Tamam verin oğlum neredeyse. 55 geldi, 60 geldi. Var mı? Var mı beyler? 55 geldi, 60 geldi. Var mı?
Var mı beyler? 60 liraya. Satayım mı? Ha? Sattık mı ona göre? Geldi 120 geldi. Beyler 100 geldi, 120 geldi. Var mı? Var mı? 120 lira geldi.
150 abi.
150 geldi.
2 5'lik yok abi.
150 geldi. Var mı? Var mı? 150 lira geldi. 150 geldi. Var mı? 160 geldi. 160 geldi beyler, az bir sessiz. 160 lira. Var mı? 170. 170. Güldürme lan beni orada. 180 geldi. 180 geldi. Var mı? Herif çoğu iyi kıyılamış. 180 liraya. Saat. Dım. Üstü benim mi lan? Hakan. He he. Şey yaz. Kime yazıyor? Bir iki tane bunlar kimin? Beyler bunlar takım. Ha bu da yavruları. Fiyat var mı?
Tavukçu kim?
Beyler bunlara fiyat var mı? Güllülere fiyat var mı? Beyler bunlara fiyat var mı? Ne? 180.
50.
50 geldi. 80 geldi.
120.
120 geldi üçüne. Üçüne 120 lira geldi. Var mı? Üçüne 120 lira geldi beyler. Var mı? Var mı? Üçüne 120 lira geldi. Var mı beyler? Var mı? Üçüne 120 lira geldi. Var mı beyler fiyat? 120 lira geldi. Var mı?
120 lira geldi beyler. Var mı fiyat? Var mı fiyat? 120 lira geldi. Var mı? Var mı beyler? 120 üstü. Var mı? Sat. Sat. Dur. Nasıl yok oğlum, onlar şey daha çok şeyler. He. Çok birader.
Usta kimden?
Ne? Yok oğlum, bunlar onlar değil. Beyler, bu ayın 15'inde de Perşembe günü masa salımı var. İyi kuş için. Sergi tarzı, alım satım da olur. Ne? Kardeşim Perşembe dedik diyor. Ha sen gelemen mi? Çarşambaya gelecek mi? Senin için yaparız, sıkıntı yok. Böyle bir takım şekilli kuvvetlere fiyat var mı? İster miski deyin, ister kuvvetli deyin. Fiyat var mı bunlara? Kepezlere fiyat var mı beyler? Var mı fiyat?
Şunu da bir yerleştirsene.
Oğlum daha bunu kaldırdım ya zaten. Var mı fiyat? 70 lira geldi beyler. 70 lira geldi. Var mı? 70 lira geldi. Var mı? Var mı beyler 70 üstü? 70 üstü var mı beyler? Var mı? Var mı 70 lira üstü? Hayvanların paçalar gene kırık. 70 lira üstü var mı beyler? Var mı? Var mı? 70 liraya. He? 100 lira diyor Musa, bir şey daha de.
Aa 80 lira.
80 lira geldi.
Al saç.
Var mı? Var mı beyler? Sat. Dur. Ha.
Usta 80 yaz.
Dişi yok mu senin? Yanında dişi yok mu? Dişi yok mu yanında? Oynayacak mı? Ne yapacak? Uçuruyor mu lan bunları? Beyler kuşlar köyden geliyormuş. Oyuncuları vardır diyor içinde. Bu erkeğe fiyat var mı beyler? Kaç? 35. 35 lira geldi. 35 lira geldi. Aha bir tane de aha. Aha dişili de oyunluymuş. Ah.
77 lirası geldi. 80 lira geldi. Dişi oyunlu beyler. Oyunlu yaptı dişi. 80 lira geldi. 85 geldi. 85 geldi. 90 geldi. 100 lira geldi. 100 lira geldi. 100 lira geldi. Var mı? Var mı beyler? Kürşat, Kürşat otur yerinde. Kurt mu var kurt mu? Beyler 100 lira geldi takıma. Kaç? Tek dişinin 55'i geldi. Takım 100 lira. 110 lira geldi. 110 lira geldi. Erkek de oynayabilir beyler. 110 lira geldi. Var mı? Var mı? 110 liraya sattım. Al. Beyler, kuşun kursağı da dolu dolu. Haberiniz olsun. Kuşun kursağı da dolu beyler. Yani çıkı gibi de kursak var.
Çift 80.
80 lira geldi. 80 lira geldi. Gerçekten de kuşun kursağı da dolu. Maşallah. Dişi de oynarım diyor.
O da oynar.
100 lira geldi.
120.
120 geldi. 130.
150.
150. 160. 70. 170 lira geldi beyler. Var mı? Var mı? Var mı? 170 lira üstü var mı beyler?
Alan kuş
Var mı? 170 liraya. Saat. Saat. He? Allah o da bir şey diyemiyor. 200 lira diyor beyler. Var mı? 170 geldi.
80 desene Musa ne uğraşıyor?
Ama biz ne yiyecek o zaman aldığımızı öyle
Var mı beyler?
500 lira İslam bir de.
170 lira geldi. Var mı? Var mı?
Biz de çöpten bulduk.
170'e sattım.
Lan Musa neye koyuyorsan koy.
Şu dişi.
Beyler abi bu erkek oynayabilir. Fiyat var mı beyler bu miskilere? 40 geldi, 80 geldi. Beyler abi bu erkek oyunu bak. 80 lira geldi. 80 lira geldi. 90 geldi. Beyler 80 geldi, 90 geldi.
Musa, o kutuyu alacağım senden.
100 nerede? 100 lira geldi oradan arkadan. 100 lira geldi beyler. Var mı? 110 geldi. 110 lira geldi beyler. Var mı? Var mı? 110 lira geldi. Var mı? Var mı beyler? 110 liraya. Saat. Değil mi?
Ne kuşlar dostlar.
15 lira.
Beyler hafif bir zayıf ona göre hani kuşlarda bir şey yok normalde. Yemesi içmesi iyi hayvanların.
Kuşlar kimde arkadaş?
Kelleli boğazlı.
Sende mi abi?
Erkek o.
La yazsın abi.
110 yaz.
Musa, 110. Ne? Niye 150 yazmıyor?
Dişi de bu.
110 yazıyormuş.
Beyler fiyat var mı bunlara?
Erkeğe bir bakabilir miyim?
Tabi.
Dayı ona
Erkek şu. Bak. Hayvan artık bak sonra bakarsın. Zayıf deme hayvana.
bir ona bak.
Onda bir şey yok. Hayvanın onda bir şey yok. Bak. Bu zayıf bak. O da şeref kardeşim. Beyler fiyat var mı?
Var mı eşi? At onu da.
Ver onları. Bir de tabii bir de bak. Beyler bunlar bir gitsin.
Hasan söylüyor.
60 lirası var lan öyle söyleyeyim.
Hangisini? Bunların mı? Tamam. 60 lira geldi beyler bunlara. Hayvanların kursaklar dolu beyler. 60 lira geldi. Var mı? 60 lira geldi beyler. Var mı fiyat? 70 geldi. 75 geldi. 75 lira geldi. 80 geldi. 80 lira geldi beyler. Var mı? Var mı? 80 lira geldi.
80 lira geldi beyler, var mı? Var mı? 85 geldi. 85 lira geldi. Var mı beyler? 85 liraya. Sattım. Aha beyler böyle bir takım. Beyler hayvanın gözüne vurmuşlar. Gözünde bir şey yok. Sağlam hayvan.
Tamam, benden var.
Var mı bunlara fiyat? Var mı beyler? Bu takıma fiyat var mı?
60 lira.
60'ı geldi beyler. 60 lira geldi beyler. 60 lira geldi. Var mı? Var mı beyler 60 üstü? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı 60 üstü? Var mı? İlyas. 65 geldi. 70 geldi. 70 lira geldi beyler. Var mı? Var mı? 70 liraya. Sattım.